Kralı. Bugün sizlerle beraber Super Saiyan Simulator iki oynuyoruz. Evet. Videodan yani çıkmadan önce biraz kastım. Ee, aslında ben bu oyunda çok gelişiktim. Böyle dönüşüm etrafımda siyah beyaz bir şeyler dönüyordu. Böyle ışıklı ışıklıydı. Ama yanlışlıkla Rebirth'e basmam. Bakın orada Rebirth şey var. Ee, şey, benim profilimin çaprazının altında. Evet, bastım sonra gelişti. Gördüğünüz gibi ama şu an böyle aduket. <laughs> Çok güzel değil mi? Şimdi bakın buraya geliyorum. Ne yazıyormuşum? Lan patara şeyler açıldı. Şimdi bak. S S J iki dedik. Bakın dönüşüyor. Dın dı dın dı dım dım dı dım dım. Havada mı dönüşüyor lan? Evet. Tam Fenerbahçeliyim. Tam Fenerbahçeli olmadım mı ya? Allah yanlışa bastık. Şimdi bakın şu şarja tıkladığımızda kendimizi prize takıp şarj ediyoruz. Ne kadar güzel değil mi? Şu önden çıkan saç niye? Hı. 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 Çok güzel durdu. Hadi uçalım. Lan sen millete neden şey sallıyorsun lan? Seni döveceğim. Ta buradan keyim çakayım mı onu? Aduket. Güzel. Oha. Ben de yaparım. Ne oldu? Siz görün şimdi bak. Oha. Aduket. Allah. Bam. Keyif çakacağım içine.
Evet. Güçlüymüşüz ha. Aslında o kadar da güçlü değil. Aha, keşke rebirth yapmayaydım. Anlayaydım da. Şimdi aşağı düşelim mi? Tam düşerken uçalım. Şu adamı gözüme kestirdim. Ben ne? Geleceğimin kokusu. Bakın. Atuket. Huya. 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 Huya huya. Huya huya. Adam da bize karşı görüyor ha. Ya bu T P'yi nasıl açacağız ya? Dur bakalım. Sen bunu al pat. Her yerde dövüyorum adamı. Havada, karada. Eh. Vallahi ya. Video da güzel. Ben böyle şeyler yapıyorum. İşte değişik ya, değişik. Ha, bu arada bayram mübarek olsun. İşte ha, bu arada ben söylemeyi unuttum. Abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Bak görüyorum oradan. Biliyorum bak. Görüyorum şu an basıyorsun. Basıyorsun. Bak şöyle basıyorsun bak. Şöyle açıyorsun bak. Bir, iki, üç. Böyle böyle gideceğiz. Anladın mı? Ben size kaç defa diyeceğim? Sana. Evet. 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 Bak böyle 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 böyle. Şu anda keseceğim. Evet arkadaşlar, döndüm. Ve ben o yukarıdaydım. Neden buraya geldim? Dur. Şarj edelim kendimizi ilk önce. Git git. Hangi mesela? Birazdan bakarım. Multiplayer zone. Oh. Oha adam. Kırmızı versus mavi. Kırmızılı versus mavili. <laughs> Hani olur ya okulda siyahlı versus kırmızılı.
Fireball, fireball, fireball. Ateş topu, ateş topu, ateş topu, ateş topu. Hurricane. Biliyorum ben bunu. Oldum. Aduket, aduket. Değil mi? Sana da bir M C atmak isteriz yani. S S J oluyor adam. Benimkinin bayağı alt. Evet evet. Benimki S S J iki. Bu adamı kapatacağım. Hadi hadi hadi. Hani güçlü bu? Bu çok güçsüz bir kere ya. Bak. Bunu ölecek. Ölecek ölecek. Şans. Ölmedi. Bir tane daha M C atarız. Uyan, uyan, uyan. Uyan, uyan. Konuşma. Yürü. Adam öldü amık. Adam öldü öldü. Biraz ateş topu. Oh. Allah abime. Abim. Süper. Fantastik, bombastik, efsanevi kocaman bomba geliyor şimdi. Oha bayağı vurdu. Sen miydin milleti kafa tutan? Yok sen değil.
Yok lan, ben hiç konuşmuyorum. Kaç dakika video olmuş? Peki. Arkadaşlar özür dilerim ya. Dalmışım. Oraları büyük ihtimal böyle telifsiz bir müzik koyarım. Veya koymam ya, belli olmaz. Neyse. Ben gidiyorum, videonun sonunda yarım şundan kaçayım şu deliden. Deli. Kaçıyorum. Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı asla ama asla ama asla unutmayın. Tamam. Hadi ve